Bölüm seksen. İlkler unutulmaz. Çekiçdöven aldığı büyük darbeden sonra çok zor ayağa kalkabildi ama hemen sonra yaptığı hareket kalabalıkta hayret uyandırdı. Genç adam Ork stepleri üzerinde bir hazine sayılabilecek zırhını çıkartıyordu. Kısa süre sonra altındaki deri pantolondan başka bir giysisi kalmadı. Sakin adımlarla yana savrulmuş çekicine uzandı. Kan dondurucu bir savaş narası atan genç komutan hızla kızarmaya başlıyordu. Dikkatli bakıldığında bedeninden yükselen dumanlar görülebilirdi.
Kızım, gardını al, rakibin saldırıya geçecek.
Babasının uyarısına rağmen Yarmagül büyük yara almış rakibine küçümser gözlerle bakmaya devam etti. Bu rehavet bir cümleyle geçmeyecekti. Çekiçdöven'i beş adım önünde görene kadar durumun ciddiyetini kavrayamadı. Yerinden ok gibi fırlayan genç komutan büyük bir savuruş gerçekleştirdi. Aradaki mesafeyi aldırmadan silahının erişimine güveniyordu. Bu sefer kaçamadı dişi ork. Silahıyla blokladığı sırada yüzünün şekli değişti. Vuruşun içindeki şiddetin daha öncekilerle alakası yoktu. Bir adım geri atmak zorunda kaldı. Çekiçdöven durmadı. Sanki kaburgaları kırılan o değilmiş gibi atağına devam etti. Yarmagül'ün ifadesi an ve an çirkinleşiyordu. Hamlelerini rahatlıkla atlattığı rakibi gitmiş, yerine adeta bir canavar gelmişti. Yediği darbeler kendi tekniği gibi rafine değildi belki ama bir sonu da yok gibiydi. Bir adım, iki adım derken tamamen savunmada kalmak zorunda bırakılıyordu. Buzul Ork kabilesinin savaşçıları neler olduğunun farkındaydılar. Savaşta üstün el olmalarına rağmen keyifsiz görünmeleri bundandı. Düşmanın içinde bir kişi daha onlarla aynı hisleri paylaşıyordu. Alyon, ustasının hatıralarından dolayı genç adamın durumu hakkında bilgi sahibiydi. Çekiçdöven soy yeteneğini kullanıyordu. Rakibini öldürene kadar durmadan saldıracaktı. Savaşçının öfkesi, kullanıcının gücü ve hızını on katına kadar arttırabilirdi ama ödeyeceği bedel de büyüktü. Gözü dönmüş kişi bu duruma girince kendini bitirme pahasına düşmanını öldürmeyi amaçlardı. Saldırılarının hızı gitgide arttı. Savrulan rüzgarın şiddetinden dişi orkun vücudunda kesikler oluşuyordu. En ufak hatasında ölümcül bir darbe alacağı kesindi.
Yeter ulan, seni bana sayıda mı verdiler?
İki savaşçının silahları bir kez daha çarpışacaktı. Çekiçdöven derin soluklar alırken geriye savrulup yere düşen Yarmagül sinirle bağırdı. Kimse ne olduğunu anlayamadan kendisine yakın duran düşmanlar birer birer yere düşmeye başladılar.
Madem iş buraya geldi, kendimi tutmama gerek yok.
Alyon'un kızı da soy yeteneğini aktif etti. Rakibinin üstüne yürürken gözünde en ufak korku emaresi yoktu. Tam gücüyle savaşarak şanlı bir zafer kazanacak ya da arkasında hatırlanacak bir isim bırakacaktı. Gözünü karartmış ikili tekrar birbirlerine girdiğinde işler daha da ilginçleşti. Farkında olmasalar da yüzlerce yıllık bir mücadelenin tarafları olmuşlardı. İki soy gücü bundan önce belki binlerce kez karşı karşıya gelmişti. Biri ateş, biri suydu. Öfkeden deliye dönmüş canavarın karşısında dallarıyla her şeyi zapt eden yüce bir çınar. Kollarıyla bütün orkları kucaklayan reis ile düşmanlarına korku salan savaş şefi. Yapacakları iş doğdukları zaman belli olan iki soy. İkili bir daha silahlarını çarpıştırdı ve gerçekten Çekiç dövenin gücünün belirgin bir biçimde düştüğüne herkes şahit oldu. Darbenin sadece şiddeti değil, hızı da dramatik bir şekilde azaldı.
Alyon, senin kız yeteneğini epey geliştirmiş ama şimdi ne yapacaksın? elli bin kişi buna şahit oldu.
Hesaba katılmamış bir durum oluştu. Bakışlarındaki şaşkınlıktan anlaşıldığı üzere düşman ordusundan pek çok kişi neler döndüğünü çözmüştü. Yaşları yüzün üstünde olan orkların gözleri yuvalarından çıkacaktı neredeyse. Efsanevi bir mücadelenin şahidi olduklarını biliyorlardı. Savaş bir süre bu şekilde sürdükten sonra Çekiçdöven bir anda kendine geldi. Bu duruma hayatı boyunca ikinci girişiydi ve ilkinden sonra etrafındaki cesetlerin sayısını kendi bile sayamamıştı. Yine böyle bir manzara bekliyordu genç adam ama bu kez düşmanının dev baltası onu karşılamaktaydı. Gördüklerine inanamasa da bir dövüşün ortasındaydı. Hemen birkaç adım geri çekilip göz ucuyla kendi durumunu kontrol etti. Bedeninden çıkan dumanlar artık herkesin rahatça görebileceği bir hal almış, kırık kaburgaları derisini delmiş ve yaralarından akan kanlar her harekette etrafa saçılıyordu.
Demek soy gücümü bastırdın. Bunu sadece tek bir kişinin başarabilmesi gerekirdi.
Yarmagül kendisine seslenen rakibine cevap vermeden önce silahının sapını şiddetle yere vurdu.
Konuşan bir ceset ne kadar ilginç. Yoksa babasının gölgesinde büyüyen narin bir fidan mı demeliyim?
Normal bir zamanda duydukları karşısında deliye dönecek olan Çekiçdöven küçük bir gülümsemeyle yetindi. Durumu gerçekten vahimdi. Hayat özünün vücudunu terk ettiğini hissediyordu.
Efendim yeter. Hepimiz teslim olmaya hazırız. Lütfen daha fazla savaşmayın.
Savaşçıların içindeki komutanlar bu sahne karşısında kendilerini tutamadılar. İstisnasız bütün bir ordu genç komutana saygı ve sevgi duyuyor, hayatını kaybetmesini istemiyordu.
Susun! Hepimiz öleceğiz ama kaçınıza böyle muhteşem bir kadının ellerinde ölmek nasip olabilir? Benden bu ayrıcalığı çalmak mı istersiniz? Bre gafiller!
Ağzından çıkan sözlerden sonra savaş çekicini kavrayan genç komutan derin bir nefes çekip rakibinin üstüne yürümeye başladı. Savaşçıların hepsi başlarını eğdiler. Duydukları karşısında ne söylenebilirdi ki?
Ağzın ne kadar güzel laf yapmaya başladı senin böyle. Hiç merak etme, dileğini yerine getireceğim.
Yarmagül her zamanki gibi ukalaydı ama bu sefer sözler ağzından bir başka çıkmıştı sanki. İlk anlayan Nafız oldu. İşin gideceği yeri merakla izlemek için iki adım öne bile çıktı. Düello başladığından beri izleyenler iki kez hayrete düşmüştü. Üçüncü perdede de değişen bir şey olmayacaktı. Mücadele ezber bozmaya devam ediyordu. İkili son kez konuştuktan sonra savaş tuhaf bir hal aldı. Birbirlerine yine ölümcül darbeler indirmeye çalışıyor, kıl payıyla ölümden kurtuluyorlardı ama görüntü izleyenlere bambaşka duygular yaşatıyordu. Dişi ve erkek orkun birbirlerine bakışları dahi değişti. Düşman değil, birbirlerine kur yapan sevgililer gibiydiler. Sanki ölümüne bir düello yapmıyor, tutkuyla dans ediyorlardı. Toplanan on binlerce ork büyülenmiş şekilde onları izlerken masalın sonu geldi. Yarmagül aşağıdan yukarı sert bir savurma yapınca çekicinin gövdesiyle blok yapan genç komutanın silahı ellerinden uçup gitti. Çekiçdöven bunun üzerine dizlerinin üzerine çöküp kaderini beklemeye başladı. Savaşçıları avazları çıktığı kadar bağırmak istediler ama ölecek olan komutanlarının şerefini zedeleyemezlerdi. Bakışlarından çıkan sessiz çığlıklar dişi orkun bedenine çarpıyordu. O ise sakin adımlarla boyun eğdirdiği rakibine doğru yürüdü.
Kaldır başını.
Yarmagül kesilmesi için eğdiği başını kaldırmasını emretti. Genç adam bir şey söylemeden dişi orkun yüzüne bakmaya başladı.
Ömrünce her şey istediğin gibi olmuş. Ölümünü bile ısmarlayabilirsin sanıyorsun. Senin gibi şımarık bir çocukla elimi kirletemem. Sadece sana diz çöktüren kişinin yüzünü hafızana kazımanı istiyorum.
Sözlerini bitirince arkasını dönüp yürüyen Yarmagül, geride kendisini hayranlıkla izleyen bir adam bırakıyordu.
Nasıl unutabilirim ki?
Çekiçdöven yarım yamalak şekilde mırıldandıktan sonra daha fazla dayanamayarak olduğu yere yığıldı. Bugün hayatındaki ilkleri yaşıyordu. Yenilgi, ölüm ve aşk. Bölüm sonu.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.